Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda. Bugün oğlum Burhan'ın e, banyosuna bakacağız beraber. Daha önce bebek odasını göstermiştim. E, şuradaki linkten bebek odasına bakabilirsiniz. Oğluma bakın bu arada. <laughs> Ne oldu anneciğim? Hayvanlar mı var? Fil mi o? Fil. Bugün ise banyo turu yapacağız beraber. Hadi gelin bakalım gidelim. Buradan ışığı açıyoruz. Banyosunda hiçbir toplama düzeltme yapmadım arkadaşlar. Neyse o. Ee, şu an girdiğimiz gibi ben bu daha önce temizlik yapıldı için bunu buraya koymuşum. Şöyle hafif de düzeltelim. Ee, bazen ben mum falan yakıyorum. Kolonya var. Bunları neden buraya koydum hiçbir fikrim yok. Ee, el yıkaması var. Burayı zaten Burhan şu an hiç kullanmıyor. Buna da diş fırçası şeyini atmıştım. Yani bu öyle, öylesine şu an. Şuraya bakmayın arkadaşlar. Burası öylesine yapılan bir yer. Aa, şurada çok tatlı bir e, çerçeve var. Burhan anneciğim onu atma şu an. Burhan'a bakar mısınız? Buraya geleceğiz arkadaşlar. Şuraya da fil, fil olanını koydum ve burası da Burhan'ın duş kısmı. Hemen göstereyim. Bunu Amazon'dan aldım. Link isterseniz aşağı koyarım. Ee, gördüğünüz gibi e, her yerde oyuncak var. Şunları yapıştırdım vesaire. Ve şöyle göstermek istiyorum. Ben Burhan'ı yıkarken dizlerim acıyor diye dizlerim acıyor diye bunu almıştım. Çok gerçekten işime yaradı. Bir de mesela kollarımız için. E, bu da yine Amazon'dan. Aslında çoğu şey Amazon'dan. Şuraya işte şampuan, köpük, artık ne gerekiyorsa krem tarzı bir sepet oluşturdum. Bu arada bebekken de bunu kullanıyorduk kaymasın diye. Bu sıralarda bu şampuanı kullanıyorum arkadaşlar. Çok memnunum. İşte havlusu vesaire. Şurada çok tatlış kafası çarpmasın diye bir koruyucu var. Şuradan köpük geliyor. Bunda işte yine oynuyor böyle sular mular. Bu da basket potası. Şu kurbağalı gördüğünüz şeyle suyun derecesini ölçüyorum. Şu iki taneyle de işte onu yıkarken kullanıyorum. Şunu mesela görmüşsünüzdür zaten. Şuraya yapıştırarak bununla oynayabiliyor. Bu topları bu arada içerideki şeyden getirdim. Normal bu toplar burada değildi. Bu arada bu süngeri ben Ebebek'ten aldım. Balmi diye bir marka. Dehşet memnunum. Hatta yedek iki tane daha getir. İyi ki de almışım. Getirmişim Türkiye'den buraya. Burada açıkçası ben böyle güzel rastlamadım. Eminim vardır ama rastlamadım. E-Bebek'e gidip bundan kesin alın. Çok çok güzel. Normalde ben aslında buraya koyuyordum ama Burhan ara sıra buraya gelip gelip bir şey çıkartıp çıkartıp atıyor gördüğünüz gibi. Aslında burası topluydu. Ama önemli değil. Ee, doğal bir şekilde odasını göstermek istedim. Yani sonuçta bu banyosu, bebek banyosu bu şekilde. Şu an hatta bakın çıkardı her şeyi. Ee, Fen çalışıyormuş bu arada. Yani konuşurken hep fenle benim sesimi duydunuz. Ee, böyle minik bir banyosu var. Az önce paspasını değiştirdim arkadaşlar. Zaten değiştirecektim, unuttum. Ee, şöyle bir paspası var. Yumuşacık. Böyle pofudik pofudik. Gördüğünüz gibi. Oğlumun banyosu bu. Aa, burun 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 burun. Gel şunu yıkayayım seni. Oğlumun banyosu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, çok böyle hani abartı bir şey yok. Oyuncaklar ve minik böyle bir efekt yaptığım işte e, resmidir vesaire. Öyle bir banyo. Ee, beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, bebek odası turuna dediğim gibi linkten bakabilirsiniz. Ayrıyeten e, size yakında e, bebek odası kıyafet dolabını göstereceğim. Onu da beraber düzenleyip son halini beraber yapacağız. Ee, dediğim gibi teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.